Bir kere Mert çok sakin ve çok olaya teknik. İnsanlar Mert'i bayağı takip ediyor. <laughs> Evet. Gençlik. Bu tarz konular önemli. Orada biri varsa hemen şipşak bu konuda size yardımcı oluyor. Ya, Türkiye'de, dünyanın her yerinde bu tarz yerler var. Gençler meraklı. <laughs> Ee, gelen eve giden bir çocuğun, bir gencin e, heyecanı. E, peki paylaşım yapıyor mu ona bakalım. Mert'in e, paylaşımları. Bazı videolar, bazı içerikler e, diğer oran, içeriklere oranla ne kadar ilginç ve iyi olsa dahi e, daha çok ilgi çekebiliyor. Yani herkesin e, elinden gelenin en iyisi yapması gerektiği taraftarıyım. İçerik üretmek kolay bir iş değil. Herkese merhaba. Yeni bir YouTube Dedektifi programıyla daha karşınızdayım. YouTuber'ları takip etmeye, onların kanallarını incik cincik etmeye, didiklemeye e, ve bununla ilgili olarak size bilgiler paylaşmaya devam ediyorum. Bu aynı zamanda onlara da bir şekilde feedback, yani bir destek, bir e, ne yapmış oluyorum? E, ücretsiz bir hizmet sunmuş oluyoruz. E, şimdi bu programın konuğu e, Mert Öztürk. O Mert'in kanalını inceleyeceğiz. Mert iki bin on dokuzdan beri YouTube kanalı açtı. Onunla ilgili olarak seyahat videoları çekiyor. Ee, yaklaşık yüz beş milyon, yüz on milyon gibi izlenme, toplam izlenmeye sahip. Ee, beş yüz elli yedi K'lık bir takipçiye sahip. Ee, bu da tabii ki onu YouTuber e, listesine alıyor. YouTuber'lar da benim de takip listeme giriyor. Ee, ara ara ben de bazı videolarını takip ediyorum. Çok ilginç videolar da yapıyor. Yani çok ilginç gezileri var. Bir kere Mert e, çok sakin e, ve çok olaya teknik bakıyor. O anlamda e, kurgusu ve e, olaya yaklaşımı da bence güzel. İsterseniz Mert'in kanalına şöyle bir bakalım neler varmış. İnsanlar e, Mert'i bayağı takip ediyor. O bölgedekiler biliyor en son nerede olduğunu, Hong Kong. Bu böyle bir şey. Yani iki gün önce Hong Kong'da, Hong Kong sokaklarını çekiyor. Bugün İzmir'de e, Tepecik Mahallesi'ni çekiyor.
Ben burada takılmıyorum artık. Dışarıdayım ben. Ben burası sarmıyor beni artık eskisi gibi abi yani.
<laughs> Evet.
Çok farklı abi. Yazın daha
Gençlik. Bu tarz vloglarda e, gittiğiniz yerde eğer tanıdık birileri varsa, e, bir Türk varsa daha da iyi. Bu işi çok kolaylaştırıyor. E, teknik olarak, daha doğrusu mantıksal olarak ve stratejik olarak da doğru. Çünkü o bölgede birini tanıyorsunuz. O bölgede yaşıyor. O bölgede sizin hakkınızda e, daha çok e, bilgi verebilecek, e, ipuçları verebilecek biri oluyor. E, iyi oluyor ve diyalog da yaratıyor. E, bu tarz gezi videolarında diyalog üzerinden izleyiciye de bir e, bağlantı kuruyorsunuz. Çünkü oranın e, yaşayanı olarak oranın referansları, e, işte para birimi olsun, e, işte başka ne olabilir? Evet, telefon e, edinme gibi. Çünkü o bölgedeyseniz orada bir internete sahip olmanız lazım, internet bağlantısı olması lazım. Bu tarz konular önemli. Orada biri varsa hemen şipşak bu konuda size yardımcı oluyor. Olayı çözmüş oluyorsunuz. E, Mert de bunu yapıyor zaten. E, bu anlamda e, zaten Mert'i söylüyorum. Mert Öztürk çok stratejik e, e, videolar çekiyor. Yaptığı şeylerin kurgusunu, ön hesaplamalarını yapıyor. E, bu da onu e, daha başarılı yapıyor. Çünkü bazı kurguları e, tamam doğal şey içerisinde bırakabilirsiniz ama bazen arka planda planlamanız lazım. En azından bir yardım almanız lazım. Şu an bunu onu yapıyor. Kiev'e gitti. Kiev'de yaşayan biri, Kiev'deki bir Türk üzerinden olayı anlatıyor.
Ya burası resmi ya.
Burası resmi olabilir, evet. Bu kadar da kaçak yer olmaz yani, mümkün değil.
Bayağı vergi ödüyorlar diye. Çok acayip bir video oluyor.
Evet, bence de öyle oluyor. Mert e, ilginç bir e, konsept yapmış.
Bu bölgede de biraz daha yasa dışı, değil mi?
Tehlikeli de.
Genelde işte kimse var mı onda?
Ha ha ha.
Evet, buradakiler kamera sevmiyor.
Aynen, çekmek istemiyorum. Bayağı bildiğimiz pezevenk.
Bu tarz e, videolarda da Mert e, <laughs> pezevenk olarak yazmış.
Aynen. Ama bunlar yasa dışı olanlar.
Ya, Türkiye'de, dünyanın her yerinde bu tarz yerler var.
Yani şey, evet. Yasal olan sadece bir kadını kendi özgür iradesiyle bu işi yapıyor olması.
E, Hong Kong'da da, e, Tokyo'da da ve diğer yerlerde de bu tarz e, yerlerin olması çok kaçınılmaz zaten.
Ama biri tarafından çalıştırıldığında o zaman suç haline geliyor bu. Bir konuğumuz var. Aykut.
Evet, size söylediğim gibi her bölgeden tanıdığınız biri olursa R P'lik açısından iyi oluyor.
O zaman bayağı tecrübeli bilgili uzun süredir buralarda.
Mert burada Aykut'la tanışmış. Onun e, çekimlerde yardımcı olacak.
Bugün çok ilginç bir şey yapacağız.
Çünkü bayağı bir e, sıkıntılı bir çekim.
Meşhur bir konsept var.
Zaten onu da anlatıyor.
Sansür yemeden, ihtar yemeden kelimeleri nasıl kullanabiliriz ama belki ve o mesleği icra eden insanlar diyebilirim.
O yüzden bu çok izlenenler videolar kısmında bu var zaten. altı dokuz gün önce iki yüz otuz altı bin izlenmiş. Bence bu artacak.
Kadınlar diyebilirim.
Çünkü insanlar gizli şeyleri seviyor.
Burada yasal ve gerçekten vergiye bağlı şekilde bu işi yapabiliyorlar.
Biraz kamera tabii ki bunu sağlıyor. E, aslında e, çok yasal da değil.
Ama yerleri çok ilginç.
Çünkü e, yakalanırsa büyük ihtimalle orada bahsetmişti.
Yani yerleri ne kadar ilginç sen anlat istersen. Yani yerleri kirayı kiralayan yer sahipleri var.
E, ceza alabilir. E, belki yurt dışına e, gönderilebilir.
Onlardan gidip odalar kiralıyorlar. Bir hafta, iki hafta.
E, bu tarz şeylerde tabii ki dikkat etmek lazım.
Ondan sonra
Bu da işi, işin e, YouTuber'ların, e, bu tarz videolar çeken kişilerin de ayrı bir risk taşıdığını gösterir.
Yani binalarda,
Mert bu konuda biraz daha sakin ve bu işi götürüyor sonuna kadar.
mahallelerde değil de
E, ilerletelim videoyu, bakalım ne yapıyor orada. Evet, şu an gizli kamera modunda. Kamera değil tabii ki, gizli değil ama belli bir şeyde sonuçta yasak. Çekiyor buraları.
Nasıl utanıyorlar?
<laughs> Aradaki espriler iyi. Gençler takılıyor en çok, belli. Gençler meraklı. <laughs> Yani büyük bir heyecan var gençlerde. Bizdeki gibi işte düşünün yani ilk kez e, gelen eve giden bir çocuğun, bir gencin e, heyecanı dünyanın her yerinde aynı. Hiç fark etmiyor bir şekilde. Güzel çekmiş. Çok da sempatik olmuş. Yani bizim tarafımızda hani biz Türkiye'deki durumu az çok biliyoruz e, işin anlatılan kısmında ama Hong Kong'da bu işler nasıl? Daha çok ışık var, onu görüyoruz. Koca bir binayı e, şey yapmışlar. Güzel bir hikaye. Yani bu hikayenin e, sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çok keyifli, e, ilginç bir video olmuş. Bu tarz videoları var zaten. Çok fazla var. Zaten daha önceden de gösterdim. Türkiye'deki örneklerinden bahsettim. E, sokak yaşamını çektiği için Mert Öztürk böyle yerleri çekiyor. Böyle yerlerde e, çok ilginç olabiliyor. Çünkü bizim çok fazla görebileceğimiz ya da normal insanların çok görebileceği şeyler değil. Videolar da bu konuda az yapılıyor. Böyle. Mert'in videolarını izlemeye, daha doğrusu kanalını incelemeye devam ediyoruz. Dedektiflik aşamasında şimdi başka neler var onlara bakacağız. Ee, genel olarak Mert e, bu kanalda e, başarılı bir performans sergiliyor. E, çok farklı kesimlere farklı e, videolarla ulaşıp e, işinin hakkını veriyor diyelim. E, ama eksikler var mı? Var tabii ki. Ee, özellikle e, kurgu aşamasında ve bazı montaj aşamasında belki biraz daha e, profesyonel bir yardım alabilir. Çok böyle profesyonel olmasına da gerek yok. Çünkü amatör kalması, bazı şeylerin amatör kalması da önemli. E, kapak konusuna biraz çalışabilir. Çünkü artık kapakları çok daha böyle yapay zeka desteğiyle de yapılıyor. E, çok tabii ki abartmadan, çok fazla e, göze çarpmadan ama belki o kısma biraz yönelebilir. Ee, onun dışında e, playlistler gayet iyi. Onlarla ilgili söyleyebileceğim bir şey yok. Aa, shortslar var. Shortslara bakalım mesela. Shortslar ne durumda? Çok fazla short çekebiliyor mu? Ee, yok. Yani diğer YouTuber'lar gibi e, özellikle geziyle e, uğraşanlar için çok fazla e, sanırım buna fırsat e, olmuyor. Zaman olmuyor. Mert de çok fazla bir e, shorts çekmemiş. beş altı tane gibi görünüyor. Ee, peki paylaşım yapıyor mu ona bakalım. Mert'in e, paylaşımları ki bunun sosyal medya hesapları olarak. Evet, var gibi. iki yıl önce yapmış, orada kalmış. Bence devam edebilir çünkü Mert bu konuda sosyal medyada insanlar ne yaptığını, işin arka planında çektiğim videolar dışında ne yaptığını, nerede olduğunu, öyle hani ara bilgileri falan sizden tercih edebilir. Evet, Mert'in e, takip ettiğimiz e, kadarıyla, incelediğimiz kadarıyla Mert'in kanalı e, şu an e, başarılı bir şekilde devam ediyor. E, daha izleyicilerin ilgisini çekecek videolar üretiyor. İşte bu son e, İzmir'deki Tepecik ve işte İstanbul'daki e, Roman e, mahallesini çekmesi e, buna bir örnek. Çünkü bazı videolar, bazı içerikler e, diğer oran, içeriklere oranla ne kadar ilginç ve iyi olsa dahi e, daha çok ilgi çekebiliyor. Bu toplumsal olarak biraz böyleyiz. Yani insanların en çok neye tepki göstereceği, neyi seveceği, neden nefret edeceğini çok bilemeyiz. O yüzden de e, bence Mert Öztürk bu anlamda bu tarz videoları biraz gördü tabii işin trend kısmında. E, o yüzden trende uygun olarak e, şeyler üretiyor. E, bakalım bir sonraki video ne olacak? E, şimdi e, bu şekilde, evet bu şekilde e, Mert'in kanalını e, biraz mercek altına aldık. E, belki zaman zaman e, bazı noktaları biraz daha öneri çerçevesinde ben e, paylaşmaya çalıştım. E, Mert Öztürk e, bu işi e, yapmaya devam etsin. E, diğer YouTuber'lar gibi. Ben herkesin e, elinden gelen en iyisi yapması gerektiği taraftarıyım. İçerik üretmek kolay bir iş değil. E, Mert'e başarılar diliyorum. E, diğer YouTuber arkadaşlara da aynı şekilde. E, bir sonraki YouTube e, dedektifi e, videosunda buluşmak üzere. Bakalım bir sonraki kurbanımız, e, kurban diyorum ama değil tabii ki. Bir sonraki e, programda e, kimleri inceleyeceğim ya da kimi inceleyeceğim onu şu an ben de bilmiyorum. E, takipte kalın, e, kanala abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz bu şekilde. E, tabii ki e, daha hızlı e, birbirimize ulaşmış oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.